Evet, yeni bölüm biraz nostalji içeren bir bölümdü. Eski iki düşmanın tekrar bir araya geldiğini gördük ve bölüm gerçekten konuşulmaya değer olaylara ev sahipliği yapıyor. Vegapunk'ın hayali, Kuma'nın amacı ve iki düşmanın rövanşının öne çıktığı bölümün incelemesine başlamadan önce beş saniyenizi ayırarak kanala abone olabilir ve videoyu şimdiden beğenebilirsiniz. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine geçelim. Bölümün başlığı Dahi'nin Hayali. Bölüm kapağında ise geçen bölüm karşılaşan Judge ve Caesar'ın dövüştüğünü ve Vegapunk'ın da yer aldığı eski günleri hatırladıklarını görüyoruz. Kapağın başlığında eski iki Mets üyesi bir araya geldi yazıyor. Yaş olarak baktığımızda bu biraz bana garip geldi. Çünkü Caesar kırk yaşında. Mets ekibi ise yirmi dört yıl önce dağıldı. Yani Mets ekibi dağıldığında Caesar on altı yaşındaydı. Muhtemelen kendisi o vakitler Vegapunk'ın çırağıydı ve Judge ile arası pek iyi değildi. Bölümün ilk sayfasına geçtiğimizde Pisagor, Sipelpol'e Seraphim Kuma'yı yani kod adı Espear'ı getirdikleri için teşekkür ediyor ama buna da gerek olmadığını söylüyor. Anlaşılan Serafimler o kadar gelişmiş pasifistalar ki başka birisinin yönlendirmesi altına kalmadan üstlerine dönebiliyorlar. Pisagor ardından Sipelpol'e Espear'ı adaya dönmesi için emir vermelerini, bu sayede görevlerinin tamamlanacağını söylüyor. Bunu demesinin sebebi Sipelpol ajanlarının ne olursa olsun görevlerini yapmakla yükümlü olması. Pisagor'un burada direkt olarak savaş seçeneğini seçmeyip akılcı bir şekilde görevlerini tamamlamaktan bahsetmesi çok hoşuma gitti. Tabi bu vakit Pisagor ne olur ne olmaz Vegapunk'ın yaratmış olduğu deniz canavarlarını da Sipelpol gemisinin yanına yollamış. Rob Lucci bu ortamdan ötürü bizden şüpheleniyorlar diye bir çıkarım yapıyor ki bu doğru. Kako bunun üstüne en azından bize bir çay ikram etseniz olmaz mı diyor ve Vegapunk bize acayip bir şey söylüyor. Bu sözü beş bölüm boyunca unutmayın arkadaşlar. G on dört buradan çok uzakta değil. Size iyi bir tarif vereceklerinden eminim. Burada bundan bahsedilmesinin sebebi Vegapunk'ın laf koyması değil. Yazar burada bize önümüzdeki manga bölümlerinde G on dört adasından birilerini bu adaya getirebilirim demek istiyor. Yani bir anda Smoker, Tashigi, Kobe, Helmeppo gibi karakterler adaya gelirse şaşırmayın. Ki halihazırda Tashigi G on dört adasındayken Smoker'ı görmemiştik. Yani Smoker çoktan yola çıkmış olabilir. Rob Lucci bu sözün ardından Vegapunk'tan izin isteyip geçmişte yaşanan zayiatlardan haberi olup olmadığını soruyor ve bizlere bir açıklama yapıyor. İki ay önce bir Sipelpol beş gemisi, bir ay önce Sipelpol yedi gemisi, iki hafta önce ise bir Sipelpol sekiz gemisinin bu adada kaybolduğunu söylüyor. Tabii ki de hepsinin gemisinin kaybolma sebebi yüksek ihtimalle deniz canavarlarının ve robot askerlerin Sipelpol gemilerine saldırın komutu ile yazılmış olması. Rob Lucci ardından neden hiçbir hükümet gemisi buradan geri dönmedi diye cüretkar bir soru soruyor. Pisagor o gemilerin adadan güvenli bir şekilde ayrıldıklarından emin olduğunu söylüyor. Lilith ise Rob Lucci'nin hesap sormasına oldukça sinirleniyor ki bana kalırsa Sipelpol gemileri eğer gerçekten de batırıldıysa bunun sorumlusu Lilith.
Kendisi kaynak sıkıntısı sebebiyle hasır şapkalarının gemisini de batırmak istediğini sezonun başında görmüştük. Rob Lucci bu cevaplardan sonra Siperpol ajanlarına gemiden inmek için hazır olmaları gerektiğini, S B R'ın gücüyle adaya giriş yapacaklarını söylüyor. Tam o vakit sahne Kamabakka adasına geçiyor ve geçen bölüm durup dururken koşmaya başlayan Kuma'nın gücüyle kendisini bir yere ışınladığını görüyoruz. O hafta bölüm incelemesi çekmemiştim ama bunun sebebi bana kalırsa kesinlikle Bonnie. Bonnie en son böceklerden dolayı bayılmıştı. Bana kalırsa Kuma zihin olarak ölmeden önce Vegapunk'tan Bonnie'nin bilincinin düştüğü vakit onun yanında olacağım şekilde beni programlandır gibi bir istekte bulundu. Ki eğer bu çıkarımım doğruysa Kuma Bonnie flashback'ine ağlamaya hazırlanın derim. Bölümün devamında ise Vegapunk Luffy konuşmasına tanıklık ediyoruz. Vegapunk hayalinin herkese bedava enerji sağlayabileceği bir dünya yaratmak olduğunu açıklıyor. Ki burada ben yanılmış oluyorum. Çünkü bundan tamı tamına bir buçuk sene önce paylaştığım videoda Vegapunk'ın Hiroşima bombasının atıldığı günde doğması ve bazı Caesar bağlantıları sebebiyle dünya barışını sağlama hayaline sahip olduğunu söylemiştim. Jinbei bir sözüyle bu hayali biraz benim düşünceme çıkartıyor. Ülkeler enerji elde edilen doğal kaynaklar sebebiyle çokça savaşırlar diyor. Vegapunk ise Jinbei'nin haklı olduğunu ve buna gerek olmadığını söylüyor. Eğer ham maddeler daha belirgin ve erişilebilir bir forma dönüştürülebilirse bir daha asla başka bir çatışmanın alevlendiğini görmeyiz. Yani Vegapunk bu arayışı içinde olduğu şeyi başarırsa dünyada barışın sağlanabileceğini söylüyor. Luffy bu hayali anlamıyor ama bayılıyor. Aslında bu sözlerle beraber One Piece bitince nasıl bir dünya ortamı oluşacağını az çok tahmin ediyoruz. Hiçbir savaşın olmadığı, herkesin mutluca yaşadığı bir dünya. Vegapunk hayalinin arayışı içindeyken sekiz yüz yıl önce yapılan ama enerjisi çok yüksek olduğu için tamı tamına iki yüz yıl önce harekete geçen antik robotu kastederek enerji arayışı içerisindeyken antik bir enerji kaynağı buldum diyor. Dostlar, geçen haftalarda bölüm incelemesi çekmediğim için bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Hatırladığınız gibi önceki bölümde antik robotun iki yüz yıl önce Redline'ı tırmanarak Mary Joyce'e saldırdığını görmüştük. Lakin bu robotun yakıtı bitmiş ve kimseye zarar veremeden kendi kendine durmuştu. Tam da bunun yaşandığı zaman diliminde Balık Adam Hakları Hareketi dünya hükümeti tarafından kabul görmeye başlamıştı. Burada şöyle bir gerçek var ki bu robot Mary Joyce'e gitsin diye kodlanmış ve bu kod sekiz yüz yıl önce yapılmış. Lakin kendisinin bu yürüyüşü bir şekilde altı yüz yıl sürmüş ve bu sürenin sonunda yakıtı bitmiş. Şimdi size soruyorum. altı yüz yıl boyunca bu devasa robot nasıl fark edilmedi? Bana kalırsa bunun tek sebebi olabilir. Bu robot tüm bu yıllar boyunca denizin dibinde yolunu kat etti. Bu aslında şu benzerliği de doğrular nitelikte. Kayıp yüzyıl sırasında yaşamış olan antik krallığın oldukça gelişmiş bir uygarlık olduğu ve tarih üstünden silindiği bilgisi Shaka tarafından bize verilmişti.
Bu hikaye gerçek dünyamızdaki Atlantis'in hikayesine oldukça benziyor. Atlantis de oldukça gelişmiş bir uygarlıktı. Lakin dokuz bin yıl önce bir gecede okyanusun dibine battı. Eğer bu robot Antik Krallık'ta yapıldıysa ve Antik Krallık da okyanusun dibine battıysa bu robotun nasıl deniz içerisinde yürümeye başladığını açıklar nitelikte olur. Bölüme devam edecek olursak Vegapunk olayı şu şekilde özetliyor. Kısacası artık çok şey biliyorum. Bu yüzden hükümet Ohara gibi beni de silmek istiyor. Bunu der demez büyük bir patlama gerçekleşiyor. Vegapunk hemen Sipelpol sıfırın geldiğini tahmin ediyor ve sahne Sipelpol ajanlarına geçiyor. Sipelpol ajanları Pisagor'a göre gemilerini bırakıp Serafim Kuma yani S B'nin özelliğiyle adaya giriş yapmışlar. Tam o vakit Nami ve diğerlerini görüyoruz. Burada Sanji'nin kendisini Robin'in önüne koyduğuna dikkat çekmek istiyorum. Shaka Atlas'a Lab'a gitmesini ve S-Snake, S-Shark ve S-Hawk'ı serbest bırakmasını söylüyor ki kod adlarına baktığımızda bunların sırasıyla Serafin Hancock, Serafin Jinbei ve Serafin Mihawk olduğunu söyleyebiliriz. Shaka ardından bu Serafimlerin emir komutunu Sentomaru'ya verilmesini söylüyor ki hatırlıyorsunuz Sentomaru Vegapunk'ın bodyguard'ı olarak geçiyordu. Vegapunk bu adanın yakında bir savaş alanına döneceğini, Bonnie'yi alıp gökyüzündeki bulutlu adaya taşımaları gerektiğini söylüyor. Bu arada Bonnie hala baygın. Dolayısıyla videonun başında söylediğim Kuma teorim doğru olabilir. Ve sahne adada felaket başlatan Sipelpol ajanlarına kayıyor. Kaku zeki bir şekilde Skywalk'unu kullanıp adaya uçmak istiyor. Lakin adanın bir savunma sistemi olduğu için başarısız oluyor. Burada önemli bir detay var ki Stussy bu adayı çok önceden biliyormuş. Hatta Kaku Stussy'ye niye savunma sistemi olduğunu söylemedin deyip hesap soruyor. Bunu ajan olduğu için mi biliyor yoksa çocukluğu mu burada geçti bilmiyorum. İleride göreceğiz. Onun dışında Kaku eğer bulutlu adaya o şekilde girseydi onun için çok büyük bir sıkıntı olurdu. Zira o vakit Sunny Go'yu koruyan Kaku için tanıdık bir canavar onu fark edecekti. Atlas Sipelpol ajanlarına saldırmak için hazırlanırken olaya Rob Lucci el koyuyor ve Luffy'ye yapmış olduğu efsanevi saldırı olan Rokuogan saldırısını yapıyor. Atlas bu saldırıdan sonra adeta yamuluyor. Tam o vakit kader ağlarını örüyor ve meydanda bağıran Luffy'yi Rob Lucci fark ediyor. Ve bu ikili yıllar sonra tekrar karşılaşıyor. Şimdi dostlar burada dürüst konuşayım. Sipelpol ajanları için bir değil, iki değil, tamı tamına üç tane Serafim kullanılması bana çok abartı geldi. Dolayısıyla bu ajanların güç seviyesi düşündüğümüzden fazla olabilir. Lakin koskoca Yonko Luffy'den de fazla olacağını düşünmüyorum. Eğer objektif bir şekilde yorum yapacaksam Rob Lucci'nin güç seviyesine en fazla sağ kol seviyesi biçiyorum. Özellikle Gear beş Luffy'ye karşı Rob Lucci'nin şansı olmaması lazım. Bakalım bu sezonda daha neler göreceğiz. İşler oldukça ilginçleşiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.